Allâhümme salli alâ seyyidinâ ve mevlânâ Muhammed. Sâhibet-tâci vel mi'râci vel burâqi vel alem. Dâfi'il belâi vel vebâi vel qahti vel marâdi vel elem. İsmuhû mektûbun merfû'un meşfû'un menqûşun fil-levhi vel kalem. Seyyidul arabiyye vel acem. Cismuhû muqaddesün muattarun mutahharun fil beyti vel haram. Şemsid duha, bedrid duca, sadril ula, nuril huda, kehfil vera, mısbah zulem. Cemil-i şiyemi, şefi'il ümemi, sahibil cudi vel keram. Allahu asımuhu ve Cibrilu hadimuhu vel buraku merkebu vel mir'acu seferuhu ve sidratil münteha makamu. Ve kâbe kavseyni metlubuhu vel metlubu maksuduhu vel maksudu mevcudu. Seyyidil murselin, hâtemin nebiyyin, şefi'il muznibin, enisil garibin, rahmete lil âlemin, rahatil aşikin, muradil müştakin, şemsil arifin, siracis salikin, misbahil mukarrabin, muhibbil fukarai vel gurabai vel mesakin, seyyid-i sakaleyn, nebiyyil harameyn, imamil kıbleteyn, vesiletina fiddarayn, sahibi Kabe kavseyn, mahbubi rabbil meşrikayn vel mahribeyn, ceddil haseni vel hüseyin, Mevlana ve Mevles sakaleyn, Ebil Kasimi Seyyidina Muhammed İbni Abdillah, nurin min nurillah, ya eyyuhel müştakune li nuri cemalihi sallu aleyhi ve alihi ve ashabihi ve sellimu teslima. Allâhümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey Allah, Efendimiz ve dostumuz Muhammed'e salat eyle. O ki tac, miraç, burak ve sancak sahibidir. Belayı, vebayı, kıtlığı, hastalığı ve acıyı defedendir. Onun ismi levh-i mahfuzda ve kalemde yazılmış, yüceltilmiş, şefaatçi kılınmış ve nakşedilmiştir. Arap'ın ve Acem'in efendisidir. Onun cismi şerifi Beytullah'ta ve Harem-i Şerif'te kutsanmıştır, ıtırlanmıştır, tertemiz edilip nurlu kılınmıştır. Kuşluk vaktinin güneşidir, karanlığın dolunayıdır, yüceliğin öncüsüdür, hidayetin nurudur, yaratıkların sığınağıdır, karanlıkların kandilidir, güzel huyların sahibidir, ümmetlerin şefaatçisidir, cömertlik ve kerem sahibidir. Koruyucu Allah'tır. Vahiy getirme ve Miraç gecesi ziyaretlerini gerçekleştirme hizmetlerini gören Hadimi Cibril'dir. Merkebi Burak'tır. Yolculuğu Miraç'tır. Makamı Sidretül Münteha'dır. Matlubu arzusu Kabe Kavseyn makamına erişmektir. Matlubu maksududur. Maksadı ise mevcududur. Yani Allahu Teala'yı ziyaret gayesine ulaşmıştır. Rasullerin efendisidir. Nebilerin sonuncusudur. Günahkarların şefaatçisidir. Gariplerin yoldaşıdır. Alemlerin rahmetidir. Aşıkların rahatlatıcısıdır. Müştakların muradıdır. Allahu Teala'yı bilen ariflerin güneşidir. Allahu Teala'yı bulma yoluna giren saliklerin kandilidir.
Allahu Teala'ya manen çok yakın olan mukarreplerin ziyasıdır. Fakirleri, garipleri ve düşkünleri çok sevendir. İnsü cinnin efendisidir. İki haremin peygamberidir, iki kıblenin imamıdır, iki cihanda vesilemizdir. İki yay miktarı yakınlığın sahibidir. İki doğuyla iki batının Rabbinin sevgilisidir. Hasan ile Hüseyin'in dedesidir. Bizim velimiz, insü cinnin de yaridir. O ki Allah'ın nurundan bir nur olan Ebu'l-Kasim, Abdullah oğlu Muhammed'dir. Ey onun cemalinin nuruna aşık olanlar! Ona, ehli beytine ve sahabesine salat edin ve tam bir selam ile selam edin.